Bugün modifiye araç tutkunlarının oldukça hoşuna gidecek bir ilginç video hazırladık. Dünyanın dört bir yanında lüks ve pahalı otomobillerini modifiye eden kişilerin ortaya çıkardıkları şaşırtıcı araçların yer aldığı bu videomuzda sizleri gerçekten de süper arabalar beklemekte. Hadi gelin bu videomuza geçelim. Arabanızın renginden sıkıldıysanız veya hangi renk bir araç alacağınız konusunda kararsızsanız bu son teknoloji boyalar size güzel bir alternatif olabilir. Akıllı telefonlarda, L C D'lerde ve mod yüzüklerinde kullanılan bir teknolojinin kullanıldığı termokromik boyalar araçları istenildiğinde farklı renklere dönüştürebilmekte. Isıyla renk değiştirebilen bu boya otuz yedi derecelik bir sıcaklıkta alt kısımda gizlenmiş renge veya şekle dönüşebilmekte. Bu konuda bir diğer seçenekse paramanyetik boyalar. Nanoteknolojiyle değiştirilen boyanın rengi uzaktan kumandayla kontrol edilebilmekte. Bu sayede de renkler arasında hızlı bir şekilde geçiş yapılabilmekte. İlk bakışta Nissan marka bu araçta sıra dışı bir şeyi fark etmemiş olabilirsiniz. Çünkü bu aracın en can alıcı noktası ve hayalet araç olarak bilinmesinin sebebi aracın iç kısmında yer almakta. Aracın ön kapısını açtığınızda sizi küçük bir sürpriz karşılıyor. O da aracın ön kısmında görmeye alışık olduğumuz direksiyon, vites, pedallar ve diğer şeylerin olmaması. İşte tüm bunlar aracın hayalet olarak adlandırılmasına yol açmakta. Peki ama bu araç nasıl hareket etmekte? Bu sorunun cevabı ise aracın arka koltuğunda yer alıyor. Ön tarafta görmeye alışık olduğumuz şeylerin hepsi arka koltuğa yerleştirilmiş ve ortaya da bu çok şaşırtıcı araba çıkmıştır. Amerikan futbol oyuncusu ve bir motor tutkunu olan Bob Chandler'a ait olan bu devasa araç tam da Bob'un yarışlara olan tutkusu sonucunda ortaya çıkmıştır. Offroad maceralarında Ford F iki yüz elli kullanan Bob daha sonrasında aracın lastiklerini kırk sekiz inçlik lastiklerle değiştirmiş ve ayrıca da süper şarj sekiz silindirli motor takmıştır. Yeni haliyle beş nokta yedi metre yüksekliğe, on yedi ton ağırlığa ulaşan bu devasa araç dünyanın en büyük monster truck'ı olarak bilinmekte. Bilardo ve araba tutkunu bir kişi tarafından modifiye edilen bu sıra dışı araba görenleri hayrete düşürmekte. Bilardo ürünleri satan bir şirketin sahibinin isteği üzerine bu araç Winnie Bergman tarafından ortaya çıkarılmış. doksan model Chevrolet Monte Carlo'nun arkasına monte edilen bilardo masası artık uzun ve sıkıcı seyahatleri bile eğlenceli hale getirebilir.
İngiliz YouTuber Colin Furze yirmi sekiz yıllık B M W E otuzu sürülebilir bir jacuzzi haline getirmiştir. Aracın dışını yapay çimenle kaplayan Colin, aracın içini ise sızıntı yapmaması ve elektronik aksamların zarar görmemesi için suya dayanıklı macunlarla kaplamış. Bu sıra dışı jacuzzi aracın içerisinde bir köpük makinesi, arkasında da bir mangal bulunmaktadır. Bu son derece eğlenceli otomobilde seyahat etmek ister miydiniz? Şimdiye kadar videomuzdan da araba modifiyelerinde bir sınırın olmadığını anlamışsınızdır. Sıradaysa buna güzel bir örnek olabilecek bir araba bulunmakta. Gündüzde hayli güzel görünen Lexus Heartbeat aslında asıl şovunu gece hava kararınca başlatıyor. Dış yüzeydeki elektrolüminesans boya sayesinde aracın şoförünün kalp atışları dış yüzeye ışık olarak yansımakta ve bunun sonucunda da ortaya bu havalı görüntü çıkmış. Peki siz aracınızda böyle bir özelliğin olmasını ister misiniz? kırk bir bin dokuz yüz doksan dokuz adet led ışığın yer aldığı Lexus L I T ise tek kelimeyle muhteşem bir görüntüye sahip. Arabanın yüzeyine istenilen görüntünün yansıtıldığı ya da müziğe veya insan hareketlerine göre değişen led ışıklar tam bir görsel şölen sunmakta. Bu kadar renkli ve göze çarpan bir arabanın trafikte olması sizce de çok havalı olmaz mıydı? iki bin on altıda Cenevre'de bir otomobil fuarında tanıtılan bu araç Bentley tutkunlarını adeta şok edecek cinsten. Mansory firması tarafından modifiye edilen ve son haliyle klasik Bentley otomobillerden daha spor ve güçlü hale gelen bu araç aynı zamanda V on iki motora da sahip. Bunun yanında yedi yüz kırk beş beygir güç üreten Bentley'in dış kaplaması da gerçekten de çok başarılı. Bu gördüğünüz renkli araçsa Dubai'li bir zengine ait. Lamborghini Gallardo marka bir lüks otomobilin holografik malzemeyle kaplanmış hali gerçekten de çok iyi. Gündüz bile tüm dikkatleri üzerine çeken bu müthiş araç hava kararınca altındaki led ışıkların da yanmasıyla resmen çevredekilere görsel bir şölen yaşatmakta. Peki siz Lamborghini marka aracınız olsa onu böylesine havalı bir şekle getirir miydiniz? Bu video hakkındaki tüm yorumlarınızı cevaplar kısmından bekliyoruz.